Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım yakın zaman kahve fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hadi bakalım niyetler yapılsın, dilekler tutulsun. Hiç vakit kaybetmeden fincanınızda neler belirmiş ee, bir göz atalım, bir bakalım arkadaşlarım. Ve tabii ki özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Ee, ve şimdi niyetinize hemen fincanımızı açıyoruz. Detaylı bir bakım olacak arkadaşlarım. Şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, burada sanki e, bir erkek ve bir kadın e, bayağı kuvvetli bir kavga yapıyorlar. E, ve bu kavgada e, şu erkeğin elini şu kadının boynunda gördüğünüz gibi e, dolanıyor. E, fakat aralarında e, çok büyük bir anlaşmazlık var. Şu anda çok büyük bir anlaşmazlık yaşıyorlar. E, sanki böyle bunları halletmek için bir araya gelmişler. E, ve konuşurken de bir tartışma e, çıkacakmış gibi duruyor. E, ve tabii ki bunların etrafı boş çıkmış. Yani ikisi e, ayrı ve sakin bir yerdeler. E, ve o yüzden de ikisi birbirine karşı ama çok şiddetli gördüm. Yani sadece e, bir taraftan kaynaklı değil, her iki tarafta birbirine bu şekilde davranacak gibi gördüm. Şimdi bunun akabinde e, sevgili erkek takipçilerim, kadın takipçilerim, ilk evliliğinizi yapıp e, boşandıysanız ve hemen o boşanmadan sonra e, hayatınıza aldığınız o kişiye çok fazla güvenmişsiniz. E, çok fazla ödün vermişsiniz, çok fazla sevmişsiniz. E, ve bundan kaynaklı olarak e, bir güvensizlik o kişide vardı zaten. E, ve bunu size yansıtmamaya çalışırken yani tam anlamıyla aslında e, size kendini verememiş. E, ve veremediği için de sevgili arkadaşlarım e, şu anda o kişinin e, başka bir birisiyle olduğunu duyabilirsiniz ya da e, farklı konuları gündeme gelebilir. E, psikolojisi bozuk olabilir. Yani buna bağlı sebepler yaşıyor olabilirsiniz. E, ama bu kişiyle olan bağınız e, kopmuş gibi duruyor. Yani sevgi bakımından e, baktığımda size e, sanki sevginiz var ama e, büyük kopukluk da var arkadaşlar. Yani büyük kopukluk da var. E, inşallah ki yani zarar görecekseniz zaten bir, bir daha bir araya gelmemeniz en doğrusu. Yani bu kişinin de e, şu anda size bir faydası olmayacağı görünüyor. Bu kişiden size bir fayda e, gelmeyeceği anlamını taşıyor aslında.
Böyle sanki bu geçmiş böyle bir ayın içinde bir olay yaşanmış da bunu irdeleyen iki kadın varmış gibi. Yani detayı çok merak ediyorlar aslında. Hani bu nasıl oldu, nasıl bitti, nasıl olacak? Bunu çok fazla merak ediyorlar. Çok fazla detaycı geldi gözüme. E, ve tabii ki bunların bu şekilde bazı şeyleri e, irdelemiş olması yakında bu saklanan konunun ya da e, onların merak ettiği konunun gün yüzüne çıkacağı anlamını taşıyor. E, çünkü aşırı meraklılar ama e, öğrenecekler de bazı şeyleri. Yani en ince detayına mı kadar öğrenirler yoksa yüzeysel mi öğrenirler bilemiyorum. Ama e, merak ettiklerini öğrenecekler. Yani bir nebze olsun e, merakları da gitmiş olacak. Şimdi burada e, kendinize ait bir ev olsun istiyorsunuz. Yani şu anda e, beni izleyen arkadaşlarım ailenizden e, farklı bir yerde e, bir ev sahibi olmak istiyorsunuz. Yani kendinize ait bir eviniz olsun istiyorsunuz. İlla ki bu e, alma anlamında söylemiyorum ama e, bunu istiyorsunuz ve bunu istediğiniz andan itibaren zaten arkadaşlar e, şöyle bir şey var. E, bunun için daha zamana ihtiyacınız var. Tam olarak maddi ya da manevi olarak e, kuvvetlenmediğiniz anlamını taşıyor. E, ailenizde anlaşamadığınız kişiler var. E, ve ailenizde de yaşanan e, bu sıkıntılardan dolayı şu anda böyle bir e, düşünceye girmiş olabilirsiniz. Yani böyle bir tercih yapmış olabilirsiniz. E, ama zaman geçtikçe e, siniriniz ve öfkeniz yatışacak. E, daha sağlam, daha doğru kararlar alabileceksiniz. Ama şu anda e, böyle bir düşünceniz var ama maddi ya da manevi olarak kendinizi yetersiz hissediyorsunuz. Bunun için de zamana ihtiyacınız var arkadaşlarım. Burada bir T harfi, e, adında ya da soyadında T harfi olan arkadaşlarım, Trabzon'un T'si. E, sizin etrafınız tamamen bu aralar karamsarlık, e, negatif enerji, kötü söylemler, kötü konuşmalar, e, sinir hali. Yani buna bağlı durumlar yaşıyorsunuz. E, hoş şeyler değil yaşadıklarınız eminim ki. Ama e, burada bir çıkış noktası bulacağınızı söylüyor. E, yani bulamadığınız takdirde zaten bütün ümitleriniz tükenir. O yüzden bir çıkış noktası bulacaksınız bu yaşadığınız sıkıntılarla alakalı. E, zaten gördüğünüz gibi o kadar çok e, yoğunluk var ki. Burada e, kalbinizin seçtiğinden öte aklınızın seçtiğiyle devam etmek istiyorsunuz. Yani e, kalbinizin istediği, sevdiği kişiyle e, olmayacağını anlamışsınız ve bundan sonra mantığınızın e, istediği kişiyle devam etmek istiyorsunuz. Yani birazcık aslında hem sevgi bakımından hem de manevi bakımdan güçlenmek istiyorsunuz. E, ve bunun için de mantığınızı devreye sokabilirsiniz bu arada. E, yani hani hayatınıza yeni bir kişi girecektir muhakkak. Eğer yalnızsanız bir kişi olacaktır. E, onlara karşı da ona karşı da E, yani yaptığınız hataları yapmayın ya da çok güvenmeyin ya da çok benimsemeyin ya da çok sevmeyin. Yani buna benzer durumlar e, yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. O yüzden e, temkinli olmanızda da fayda var arkadaşlar. Şimdi böyle e, sanki size böyle çiçek almayı e, isteyen, e, sonra bir anda vazgeçen, e, aslında hiç daha önce e, böyle bir şeyi yapmamış ya da çok alışkın değil. Yani hani yapıyor, almış ayda yılda bir, belki senede bir kere almış ama onun dışında e, çok fazla e, bunlara alışkın olmayan birisi tam çiçek almak üzereyken bundan vazgeçecek. E, sizin özel bir gününüz değil ama normal bir günden bahsediyorum. E, ve daha sonra e, size bunu söylediğinde siz biraz tepki göstereceksiniz. Yani eşinizdir, nişanlınızdır ya da sevgilinizdir. Daha sonra e, bunu tekrarlayacak. Yine aynı şeyi yapacak ama tabii ki bu sefer e, bilinçli ve daha duygusal olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani en azından e, sizin için de daha hoş bir sürpriz olacak diye düşünüyorum. Hanenizde anlaşamadığınız bir bayan var. E, bu bayanla çok fazla e, çekişmeli aslında süreçlerden geçmişsiniz. E, ve bu yaşadığınız çekişmeler e, size şunu göstermiş aslında. E, yani sessiz kaldığınız sürece hep üste çıkmışlar. Siz karşılık verdiğinizde büyük anlaşmazlıklar doğmuş. E, ailede bir e, tercih meselesi sunulmuş. İşte o mu ben mi denilmiş. E, yani bu birazcık maddiyata da bakıyor. Yani maddi olarak siz birazcık e, az kazanıyorsanız sizin için durum, durum daha farklı oluyor. O daha fazla kazanıyorsa belki söz hakkı e, daha çok oluyor. Yani buna benzer e, tatsız ma- maddi konularla alakalı durumlar yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi önünüzde iki üç aylık bir süreç var. E, İnşallah ki e, bunları aşacaksınız diye ümit ediyorum arkadaşlar. E, yani birazcık da e, sakinliğinizi korumalısınız arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şöyle göstereyim. Şu da tabağımızın içi. Şimdi dileklerinizle alakalı bir kuytuya köşeye sanki pusmuş gibi duruyorsunuz. Yani o kuytu köşede aslında çok şey düşünüyorsunuz ama olmadığını gördükçe de ümidiniz bitiyormuş gibi dileklerinizle alakalı. Yalnız her böyle tam tükendiğiniz noktada eminim ki güzel günler göreceksiniz, güzel şeyler yaşayacaksınız. Yani o ümidinizin tükendiği anda tekrar güzel şeylerin olması çok olası arkadaşlarım. O yüzden ümidinizi asla kaybetmeyin. Yani şunu unutmayın, dilekleriniz de demek ki bir sürece ve bir zamana yayılmış. Zamanı gelince Zaten olacak. Yani önce olup hayırsız olacağına sonra olup hayırlı olması daha güzel bir şey. Emin olabilirsiniz. Şimdi burada dışarıdan bir erkekten veya bir kadından bugünlerde tez bir haber bekliyorsanız, yani el kulağında, hani size demiş ki e, telefonla ben size bildireceğim. Şimdi bu kişinin söyleyeceği şey sizin için çok önemli. E, ve bu kişiden dört gözle bir telefon bekliyorsunuz. İnşallah e, size verdiği haberden sonra e, bir orta yolu bulursunuz arkadaşlarım. Orta yolda buluşursunuz. E, zaten baktığıma göre bu haberden sonrası arkası önü ferahlı çıkmış. Herhangi bir sıkıntı e, görünmüyor şu an itibariyle. Şimdi burada e, bir erkek e, M harfi var. Baş harfi olabilir. Adının ya da soyadının baş harfi olabilir. E, bir yere niyetlenip gidecek ama hani böyle sanki iki üç günlük gideceği yerde e, sanki böyle on beş gün yirmi güne yakın kalacakmış gibi. Yani işleri birazcık uzayacakmış gibi duruyor. E, aklınız hep yola çıkacak olan kişilerde olduğunu düşünüyorum. E, ve bu aralar e, birden fazla haneden e, kişiler yola çıkacak gibi görünüyor. E, hep tabii ki birisi yola çıktığı zaman e, sizde onun telaşı, korkusu falan oluyor. Ama hiç aklınıza kötü bir şey getirmeyin. Sağ salim gidip e, sağ salim geri dönecek arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.